Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalında yeni bir video ile tekrar beraberiz. LGS'de artık sadece birinci dönem konuları geçerli olduğu için yayınların birinci döneme yönelik çıkardığı yeni güncel kitapları, denemeleri sizlere duyurmaya, içeriklerini de incelemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, yayınların bazıları tek kitap olarak hem deneme hem de soru bankalarında tek kitap çıkarabiliyor. Bazıları sayısal sözel şeklinde, bazı yayınlar branş branş çıkarabiliyor. Bunların hepsini sizlere duyurmuş olacağız. Yeni çıkacak olan kitapları da yine inceleyeceğiz. Sizlere haberdar etmiş olacağız. Şimdi Karekök yayınlarıyla başlayalım arkadaşlar. En son çıkan güncel denemelerden birisi Karekök yayınları sözel ve sayısal olarak iki deneme, yeni deneme çıkarmış oldu. Her biri 7 denemeden oluşuyor ve ikinci dönem konularını içermez şeklinde şurada ibare var. Bunu görüyorsunuz. Yani sadece ilk döneme yönelik 7 sayısal, 7 sözel deneme. Her ikisi de kare kodlu video çözümlü çözümlerine kare kod video çözüm uygulamasıyla erişebiliyorsunuz. Ayrıca silikon cilt ve her deneme çıkarılabilir. Yani fasikül fasikül de arkadaşlar kopararak 7 denemeyi ayrı ayrı çözebiliyorsunuz. Sırasıyla diğer çıkan denemeleri, kitapları görelim. Muba Yayınları Hasat serisi vardı. Önceki yıllarda Hasat serisi olarak ilk Hasat hem denemelerini hem de soru bankalarını çıkardı. Her ikisinin farkı ne arkadaşlar? Şöyle önce denemelere bakalım. Matematik denemesi, yani diğer branşlar da yine aynı bu şekilde çıkmış oldu. Onlu deneme, denemeler mavi kapaklı arkadaşlar. Soru bankaları ise ilk Hasat böyle kırmızı, pembeye yakın kırmızı kapaklı diyebiliriz. Yani deneme ile soru bankasını bu renk farkından ayırt edebilirsiniz. Bütün branşlar için çıktı. Yine her ikisi de video çözümlü. İlk Hasat olarak hem denemeler hem soru bankalarını bulabilirsiniz. Videonun altında da lgskitap.com'da link olacak. Burada gördüğünüz tüm birinci dönem kitaplarını lgskitap.com'da da görebilirsiniz. Satın almak isteyenler oradan da satın alabilir. Ve gelelim arkadaşlar diğer soru bankamıza, Netfen Yayınları. Bu arada şöyle ilk Hasat'ın Soru bankasını da yine şöyle görmüş olalım. Diğer kitabımızda yeni çıkan Netfen Yayınları sadece birinci döneme yönelik video çözümlü tüm dersler soru bankasını çıkardı. Bu da arkadaşlar yine yeni çıktı. Çok güncel bir ürün ve içerisinde de şöyle açtığımda video çözüm uygulaması var. Kare kod var. Buradan da video çözümlerine erişebilirsiniz. Netfen Yayınları'nın yeni çıkardığı çok güncel, çok yeni tüm dersler soru bankası birinci döneme yönelik. Ve arkadaşlar yine Zeka Küpü Yayınları birinci dönem için branş branş soru bankalarını çıkardı. Akıllı tahtaya uyumlu video çözümleri var mı? Hemen onu da bir kontrol edelim. Video çözümleriyle alakalı bir ibare göremedim. Video tamamı video çözümlü. Evet, video çözümlü Zeka Küpü Yayınları'nın birinci döneme yönelik çıkardığı yeni güncel branş soru bankaları. Bunlar da arkadaşlar yeni çıktı. Ve yine birinci döneme yönelik Paraf Yayınları da branş branş denemelerini çıkardı. Fen bilimlerini görüyorsunuz. 12'li deneme. IQ serisi zaten Paraf Yayınları soru bankalarında da IQ serisine geçti. Yeniledi, güncelledi. Ve birinci döneme yönelik fen bilimleri 12 deneme, yine diğer branşları da var. Burada sadece belli branşlarda çıkanları hızlıca görmüş olalım. Ve yine arkadaşlar Günay Yayınları Keşfet soru bankaları vardı biliyorsunuz. Keşfet soru bankaları şimdi de Günay Yayınları Keşfet serisinde birinci döneme yönelik soru bankalarını çıkardı. Diğer branşlarda mevcut. Video çözümlü, akıllı tahtaya uyumlu, sadece birinci dönem konularını içeriyor ve sayfa sayısından da bahsedelim. Kaç sayfa? 140, 151 sayfalık bir soru bankası. Diğer branşlarda bu ayarda arkadaşlar. Yine Günay Yayınları Zoom serisinde birinci döneme yönelik Zoom serisi için denemelerini çıkardı. Günay Yayınları'nın yine bu birinci döneme yönelik çıkardığı diğer seri. Ve arkadaşlar işte bu en önemli ürünlerden bir tanesi. Çünkü bu da çok yeni çıktı. Hatta dün çıktı. Nartes Yayınları koyu kapaklı bir deneme serisi çıkarmıştı. Onlar her iki dönemi kapsıyordu. Şimdi de sadece birinci döneme yönelik branş denemelerini çıkardı. Şu an sadece matematikle Türkçe branşı çıktı. Diğer branşlar da çıktığında onları da yine duyurmuş olacağız. Matematik ve Türkçe branşı şu an baskıdan çıkmış oldu. Sadece birinci dönem konularını içeriyor ve yeni, çok taze bir deneme.
Ve Matsev Yayıncılık birinci döneme, Matsev Yayıncılığı biliyorsunuz arkadaşlar sadece ağırlıklı olarak matematiğe yönelik ürünler çıkarıyor ve matematikte de oldukça beğenilen, sevilen bir yayın. Ama sonradan diğer branşlarda da ürün çıkarmaya başladı. İnkılap tarihi olsun, Türkçe, fen bilimleri gibi ve bir yayın evi oldu. Matsev Yayınları sadece matematik değil artık tüm branşlarda da ürün çıkaran bir yayın evi ve matematik birinci dönem 12'li denemesini de çıkardı. Ve Startfen Yayınları arkadaşlar yine branş denemelerini Startfen de çıkarmış oldu. Birinci döneme yönelik şöyle matematik 15 deneme, yine Türkçesi de var arkadaşlar bunun. Diğer branşlar matematik, Türkçe ve fen 3 branşta çıkarmış oldu. Startfen Yayınları branş denemeleri, aynı zamanda beşli genel denemesi de var Startfen'in. Ve bu denemelerde arkadaşlar video çözümlü orta düzey sorular içeriyor. Kare kod ve akıllı tahtaya uyumlu video çözümlerine zaten Startfen'in video çözüm uygulamasıyla kare koddan erişebilirsiniz. Bu da Startfen'in beşli genel denemesi. Yeni çıkan denemeler, kitaplara yine göz atmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar Mozaik Yayınları Sömestr, yani sadece birinci dönem konularını kapsayan kamp kitabını çıkardı. Yine bu da tabii bir soru bankası gibi değerlendirebilirsiniz bunu. Sayfa sayısı da fazla. Sadece birinci dönem konularına yönelik Mozaik Yayınları'nın çıkardığı diğer bir kitap. Ve arkadaşlar geldik diğer kitabımıza. Bir soru bankası, tüm dersler beşli deneme İSEM Yayınları. Birinci döneme yönelik tüm dersler birinci dönem beşli denemesini çıkardı. Bu da yine yeni çıkan kitaplardan birisi. Aynı zamanda Hız Yayınları arkadaşlar sınavda sadece birinci dönem konuları geçerli olunca birinci dönem konularına yönelik ayrıntılı çözümleriyle konu konu çıkmış sorular kitabı çıkardı. Bu da 2018 ve 2022 yılları arasındaki LGS'de çıkmış olan birinci döneme yönelik sorulardan oluşan çıkmış sorular kitabı gibi düşünebilirsiniz. Hız Yayınları da yeni güncel çıkarmış olduğu kitaplardan birisi. Yine arkadaşlar neler çıkacak? Çanta Yayınları'nın birinci döneme yönelik soru bankası çıktı. Branş denemeleri çıkacak. Nartes Yayınları'nın diğer branş denemeleri çıkacak. Farklı bir ürün yine çıkarırsa soru bankasına yönelik mesela yine onu da duyurmuş olacağız.
Genel olarak arkadaşlar yeni çıkan ürünler bunlar ve bunları ilerleyen videolarımızda da arkadaşlar içeriklerini daha detaylı göreceğiz. Soruları, zorluk seviyeleri hakkında biraz daha detaylı incelemiş olacağız. Ve arkadaşlar sonraki videolarımızda yine hediye çekilişlerimiz olacak, kampanyalar olacak. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olarak bizleri izleyebilir ve yeni çıkacak olan kitapları kaçırmamış olurlar diyelim. Hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler dileyerek sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.